Finansal Konular kanalından hepinize tekrardan merhabalar. Bugün clipX Token projesini inceleyeceğiz. clipX bir blok zincirinde lider e-öğrenme platformu imkanı sağlamakta. Yine clipX hakkında birçok açıklamaya değinebiliriz. Burada Private Sale ve clipX almak için Buy clipX Token butonu bulunmakta. clipX hakkında clipX canlı yayın, talep üzerine video, ileri eğitim, öğretim, atölye çalışmaları, fikirler ve kurslar için video barındırma, video konferans sunmakta. Özel ve ticari kullanım için platform başlangıçta merkezi olarak çalışacak ve daha sonra planlanan bir versiyonda da merkezi olmayan şekilde çalıştırılmaya devam edecektir. Yine bilgi ve öğrenme platformuna baktığımız zaman bilgi edinimi giderek daha önemli hale gelmekte. Buradan yola çıkarak 2020 yılında dünyadaki hemen hemen herkes internete erişebilecek. Bu çevrim içi iş kurmaya, yeni beceriler öğrenmeyi ve hatta başkalarına öğretmeyi kolaylaştırmakta. Hangi cihaz olursa olsun televizyon, tablet, akıllı telefon ve masaüstü uygulamalarında görüntülenebilecek bir platform, merkezi olmayan bir şekilde bir platform sunmayı hedeflemektedirler. Burada video akış sorunları ve çözümleriyle ilgili bilgiler var. Sorunlara baktığımız zaman video yatırım yapımcılarına adil ödeme yapılamaz ve müşteriler için katma değer yoktur. Bu büyük bir sorun. Video yapımcıları sonuçta buradan geçimini sağlamakta. Platform hala gelirin çoğunu almakta. Buna çözüm olarak clipX şunları sunmakta. Video yapımcıları adil bir pay alacak. Platform video üreticisi gibi giderek daha az azalacak. Video yapımcıları yine tutkularından geçimini sağlayabilecekler şeklinde ifade etmiştir. Burada total private sale 58 milyon, hard cap 72 milyon olarak belirlenmiş. Yine bir Almanya projesi. Private sale bu tarihler arasında bu fiyattan, yine Ağustos 14, 16, 24 tarihlerinde bu fiyattan ve 25 2 Eylül tarihlerinde bu fiyattan fiyatlanacağını görmekteyiz. Tokenlerin markette ayrılan miktarlarına baktığımız zaman marketingi %38, %20, %12 şeklinde ayrımlar yapılmış. White paper'a buradan ulaşabilirsiniz. Yine özelliklerine baktığımız zaman kullanıcı ve akıl hocası şeklinde ifade etmiş. Ödemeler şeklinde de clipX token, Bitcoin, Ethereum, Litecoin ve daha fazlası hem PayPal hem de kredi kartıyla da imkan sağlamakta. Özelliklerini de burada 4 başlık altında vermiş. Yol haritasına baktığımız zaman yol haritasına sadık kalarak ilerlediğini görmekteyiz. Gerçekleştirilen işlemler ve gerçekleştirilen tarihler burada ifade edilmekte. Takım bilgilerine baktığımız zaman CEO, Technical Engineer, mühendis, geliştirici, web geliştirici vesaire. Yine marketing team'de de olan kişiler burada paylaşılmışlar. Danışmanlarda Anthony Lynch ve Morris isminde birisi. Ortakları var ve sık sorulan sorular var. Buradan sizler de detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Burada anlattıklarım tamamen kendi düşüncelerim olup herhangi bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Yatırım yapacak olan arkadaşların kendi araştırmalarını yapmaları tavsiye edilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.